Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda dört kişilik bir ailenin aylık giderlerini e, sizlere anlatacağım. Ankara şehrinde yaşıyorum ben e, ve Ankara'daki giderlerimizi sizlere yani böyle kalem kalem yazacağım diyebilirim. Şimdi burada e, bu videoyu neden çekiyorum onu da söyleyeyim. Genel olarak böyle birkaç kişiden diyeyim, yani takipçilerimizden bu tarz yorumlar aldım. Ee, yani ne kadar aylık masrafımız var, işte maaşımızı nasıl düzenleyebiliriz falan filan gibi. İşte artık bu detaylar sizlere kalmış tabii ki ama giderlerimizin ne olduğunu, çünkü ben market videoları çekiyorum her ay. Markette ne kadar harcadığımıza dair. Bununla ilgili işte kendi planı yapan veya bunu referans alan arkadaşlar oluyor bazen. Buna istinaden faturaların da ne kadar geldiğini merak eden arkadaşlar olmuş. Ben de e, genel olarak aylık masrafımı sizlere yazacağım arkadaşlar. Şöyle bir defter aldım. Rastgele bir sayfa açayım. Ee, şöyle bir notla başlayayım. Ya tabii ki bu, bu tarz şeyler aslında kişilere göre, yani ailelere göre değişiklik gösterecektir aslında ama yine de ben e, böyle düzenli olarak masraflarımızı yazayım ve bu tarz bir video çekeyim ki sizlere de referans olsun. E, yerine göre hani komşularımızın faturalarına bakarız ya, aa işte bu kadar gelmiş, bana ne kadar geldi acaba, çok mu harcıyorum, az mı harcıyorum gibi. E, bu da o tarz bir referans videosu olacak diye düşünüyorum. iki bin yirmi beş yılı Ekim ayı diye not alalım şöyle. Ekim ayında ödenecek olan tutarlar. Ee, şimdi şöyle bir şey açalım. Su diyelim arkadaşlar. Ankara için su faturası dört kişilik bir aileye ee, şöyle göstereyim size gelen tutarı. Ben Ankara'nın suyunun zaten aşırı derecede pahalı olduğunu düşünenlerden birisiyim. Ee, bin iki yüz otuz lira su faturası. bin iki yüz otuz. Ee, şuraya da bir not alayım da. Hani şöyle ton olarak not almak istedim. Ee, kullanılan on yedi ton su var. on yedi ton. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü e, aslında kilit noktamız on yedi ton olması. bin iki yüz lira T L diyelim şöyle. E, bin iki yüz otuz lira oldukça yüksek bir rakam. Ben kesinlikle su konusunda çok çok e, sitemliyim. <laughs> Ona söyleyeceğim bir şey yok.
Ee, yani ederi budur belki ama bilmiyorum. Bana çok geliyor açıkçası. on yedi ton su bin iki yüz otuz lira Ankara için. Başka şehirlerde nedir? Bu, ya bu konuyla ilgili bana e, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. on yedi ton şehrinizde harcadığınızda ne kadar ödüyorsunuz? Bizler de en azından bilelim. Aa, işte şu şehirde belki bizden çok daha pahalı. Belki biz yanılıyoruz, bu kadar e, pahalı da değil de diyebiliriz. Yani eğer sizler de bu konuda yardımcı olursanız. Elektrik diyorum. Elektrik arkadaşlar okul sezonu başlayınca bizde artıyor. Çünkü fırın kullanımı artıyor. Okula işte beslenme olayı gibi bunlar artınca ister istemez elektrik tüketimimiz de artmış oluyor. yedi yüz elli T L diyelim. Ee, yaklaşık bu civarda geliyor. sekiz yüz elli geldiği oluyor. altı yüz elli işte elli diyeyim de hani altı yüz elliden aşağı hiç inmiyor, onu söyleyeyim. Veya altı yüzden aşağıya hiç inmiyor. Çünkü derin dondurucu, buzdolabı, e, çamaşır, bulaşık standart çalışan ürünler. Hani onun dışında bir robot süpürgemiz var. Hani elektrikli aletleri sizlere sayıyorum. E, haftada bir defa yarım saat kadar e, ütü çalışıyor. E, kettle kullanımı minimuma yakın. E, bir de çay makinemiz var. Onu da böyle günde bir defa veya iki günde bir defa çalıştırıyoruz. Çok çok uzun süreler değil. Elektrik kullanımımız bu şekilde. Bu da Ankara için geçerli ee, diyorum. Sonrasında doğalgaz diyeceğim. Bu doğalgaz arkadaşlar ocak ve sıcak su için sadece. Bunu sadece bunun için kullanıyoruz. Ee, yani bizim sitemizde bu tamamen bu şekilde geçerli. Yani şunu demek istiyorum. Merkezi sistem, yakıt sistemini kullanıyoruz. Dolayısıyla ısınmamızı doğalgazla yapıyoruz ama bina ile ortak bir şekilde ödüyoruz. Onun dışında evimize gelen doğalgaz faturası olarak gelen fatura ocakta kullandığımız ve sıcak suda kullandığımız faturadır. Bu da yaklaşık Ekim ayında üç yüz yirmi lira. Ee, tahmin edersiniz ki ocak kullanımı, ki o çok çok büyük etki etmiyor ama sıcak su kullanımı arttığında bu fatura artacaktır. <laughs> Dolayısıyla su da artacaktır. Bunlar birbirine biraz entegre ama e, yani üç yüz lira civarında geliyor diyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Bir tık az olduğunda iki yüz ellilerde falan da olabiliyor. Sonrasında ev internet sekiz yüz lira arkadaşlar. Ee, Süper Online bin megabit. E, M G B böyle mi yazılıyordu? E, bin megabit hızımız var ve sekiz yüz lira gibi bir şey ödüyoruz. Yani bir küsuratı var tabii de ben sekiz yüz diyorum artık ona. E, buna da yeni geçtik. Vodafone'da e, duruyorduk. Taahhütümüz de vardı. beş yüz lira ödüyorduk ve yüz megabitti hızımız, sürekli kesiliyordu. Yani memnun değildik. Son bir yıldır Vodafone konusunda çok kötüyüz. Ee, çok dertliyiz. Çok büyük sıkıntılarımız oldu. Biz tabii ki taahhütü bozarak da gittik. Ve Süper Online'a geçtik. sekiz yüz lira ödüyoruz arkadaşlar. üç adet cep telefonu faturası. Şöyle bir diyelim. Ee, dört yüz lira. iki numara iki yüz seksen lira. Şu an en yüksek olan fatura benimki beş yüz lira. Ona da bir güncelleme yaparız. Ee, üçü de Turkcell. Bu şekilde bir kullanımımız var arkadaşlar. E, faturalarımızın şurayı şöyle bir ara toplam gibi yapalım. Ee, yani işte beş yüz, dokuz yüz, bin yüz seksen, bin yüz seksen T L diyelim. Burası da cep telefonu. Ee, T V bu kullanıyoruz evde. Bu da aylık yüz elli Türk lirası. Ee, ısınmayı şu an için yazamıyorum. Tahmin edersiniz ki yani ısınma değişecektir artık. Zaten şehre göre de değişiyor. Ee, bizlerin de bu merkezi sistemi kullanıyoruz. Biz merkezi pay ölçeri kullanıyoruz hatta. Dolayısıyla pay ölçerde biraz hesaplamalar farklı oluyor ama e, yine de diğer merkezi sistemlere göre bir tık daha uygun oluyor diyebilirim. Ama bireysel doğalgazdan bir tık pahalı, onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, sonrasında yani araç yakıt gideri, böyle bir gider yazabilirim sizlere. Ee, şimdi aracı hem okul servisi olarak <laughs> kullanıyoruz. Ee, çocuklarımızı okula götürüp getiriyoruz. Onun dışında birkaç kursa götürüyoruz. Ayrıca kullanımlarımız da mevcut. Yaklaşık, onu da belirtelim size. Yaklaşık iki depo aylık e, yakıt gidiyor. iki depoda yani iki bin beş yüz Türk lirası çarpı iki desek beş bin lira.
Bu da yaklaşık bir rakam. Yani hani bu tam net bir rakam diyemeyiz. Ee, söylediğim gibi o ay gideceğiniz yer e, değişebilir. Ya bunlar hemen hemen beş bin liraya yakın temel kullandığımız şeyler. Birkaç yere gittiğimiz için dört kişilik bir aile için diye de belirtelim. dört kişilik aile. Ee, ev işte kirası veya e, bir ev almışsanız ev taksiti, bunlar, bu tarz ödemeler tamamen size ait. Yani size ait derken kişisel şeylerdir. Bunlar dolayısıyla Ankara'da yaşayan herhangi birisi için geçerli olmayacaktır. Ee, veya bunun dışında işte kredisi olan, kredi kartı olan veya işte elden borç yapmış olan gibi aylık ödemeleri olanlar vardır. Bunlar tamamen kişisel şeyler arkadaşlar. İşte genel olarak faturalar, yani sonuçta elektrik, su, doğalgaz, internet, cep telefonları gibi, işte T V bu ve söylediğim gibi bir de ısınma gideri eklenecek buraya bir kalemde. Bir de aidatımızı yazalım. Aidat. Bu da bin beş yüz lira arkadaşlar. Ee, genel olarak bu şekilde bahsedeceklerim. Faturalarınızı, yani hani bu size referans olacaksa bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Toplamı da yazalım. Tabii toplayalım. Bir saniye müsaade ederseniz. Evet, genel toplamımız arkadaşlar on bin dokuz yüz otuz T L oldu. Bu ay ödenecek olan faturalar toplamı. Geri kalan söylediğim gibi giderler tamamen kişisel olacaktır. İşte market harcaması gibi. Aylık market toplam harcamalarımız genelde işte kanalda video var oluyor. Onu söyleyeyim. Dev market alışverişi başlığı adında. Genelde altı yedi binden aşağıya düşmüyor. Yani şöyle her ay böyle iki yüz üç yüz iki yüz üç yüz veya yüz yüz artı artı altı bin yedi binlere çıkmış durumda. Yani şöyle hiçbir şey yapmasak, işte faturalar ödesek, e, o aylık alışverişimizi yapıp sadece ekmek alsak yirmi bin lira taş diyelim, işte üzerine artık yumurtalar, sütler falan filan gibi ekstra alacağımız şeyleri de saymıyorum arkadaşlar. Bu böyle genel olarak sizlere çıkarabileceğim bir liste oldu. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.